Merhaba arkadaşlar. Bugün anneanneye gidiyoruz. Bugün ne? Bayram değil mi?
Evet.
Dur, sen para topladın mı?
Evet.
Ben de topladım. Şeker peki?
Topladım.
Evet, böyle birlikte topladık. Ne yapıyorsun ya? Oyun mu oynuyorsun gözlükle? Doğru peki. Bayramı seviyor musun?
Bayramı Dito'da.
Niye?
Anneanneye yaptı.
Anneanneye gidiyorsun, tamam. Doruk bak, orada Atatürk var. Atatürk. Doruk sen burada af yazıyor. Alfabasında hiçbir şey olmuyor. Az kaldı Doruk. Geldik Doruk, geldik. Evet, geldik.
Kardeşim var ha. Görüyor musun bak.
Geldik. Doruk nerede?
Doruk nerede?
Ben de soruyorum. Ben aynı şeyi soruyorum.